Ben burada provokasyon yapmıyorum. Gidecek bir yerim olmadığı için, cebimde param olmadığı için ben buradayım. Bu haldeyim. Yardım alamadığımız için ben buradayım. Kimse zannetmesin ki baş kaldırıyor, bilmem ne yapıyor. Ben öyle bir insan değilim. Benim gidecek yerim olmadığı için ben bu haldeyim. Şimdi polisler gelir, dışarıdasın diye bana ceza da yazacaklar. Bunu da biliyorum. Ama gidecek yerim yok. Yok. Olmayınca o cezayı nereden ödeyeceğim? Param olsa dağa çıkardım taksiyle. Orada kurardım. Kimsenin görmeyeceği bir yerde kurardım. Maalesef burada kurmak zorundayım. Param yok, hiçbir yere kıpırdayamıyorum. <clears throat> Erzağımı da aldım. Erzağım da orada. Bu kadar erzağım var. Onları da ihtiyaç sahipleri gelip alabilir. Ben burada pirinç de yapıp yiyemem, bulgur da yiyemem, yağlan da bir şey yapamam, salçalan da. Orada bir evin ihtiyacını görecek bütün şey var. İhtiyacı gerçekten olay gelsin alsın. Mağduruz. Mağduruz. Her şey anlatıldığı gibi değil. Her şey toz pembe değil.